Merhaba oyun severler, bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator iki oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Tofaş Şahin modu yaptım. İstanbul'un dipte bucaklı olan haritasını biliyorsunuz ki yine onunla oynayacağım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sarraf açık değil. Ki sarraf olması bile değişik ama güzel olmuş. Şöyle. Ama burada sarraf açık. Bir clickbait donuyor ortalarda. Neyse o, o kadar önemli değil. İç dizaynını göstereyim ben size. İçten şöyle arkadaşlar. Vites topu olsun. Kemerler olsun. Yan bakımı falan olsun. Sarraf hala kapalı. Bari şurası açık gibi mi? Aa, şimdi fark ettim. Şurası nedense galiba modifiye ya da şurada yaptıkları masraf. Neyse öyle değişik bir şeyler yapmışlar modun yapımcısı. Ama çok güzel yapmış modun yapımcısı. Eline sağlık. Hızlıca ben gideceğim yerleri gösterelim. Dediğim gibi. Şurada İstanbul haritası var. İstanbul Havalimanı daha doğrusu. Oradan her an her şey olabilir, değişebilir. Neyse, hızlıca başlayalım. Durun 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 durun. Size şunu dinletmek istiyorum ama. Şu sesi bir duyun arkadaşlar. Hızlıca bir çıkayım. Bakın. Şunu bir duyun. Açma sesi böyleydi. Bir de böyle duyun arkadaşlar. Bir dur. Hızlıca sesi kapatayım arkadaşlar. O mükemmel sesi duymanız için bir tık ses açtım. Sıkıntı değil arkadaşlar. Hızlıca basalım. İstanbul Havalimanı'na gidelim. sıfır altı M bin dokuz yüz yetmiş beş yazıyor plakada arkadaşlar. Acaba anlamı ne? Modun yapımcısı çok güzel yapmış. Çünkü araç şöyle bir şey arkadaşlar. Bastığınız zaman uçuyor. S'ye bastığınız zaman yüzde bir hasar aldık. Sıkıntı değil. yüzde bir hasar aldık dediğim gibi. Sıkıntı değil, takmayın. S'ye bastığınız zaman da yavaşlıyorsunuz. Direkt duruyor yani, bakın.
Direkt duruyor yani. Çarpmalık bir olay olmaz. Ama taklayı söz veremem. Çünkü drift atıyor arkadaşlar. Ama nasıl diyeyim? Takla da atıyor. Drift'i çok iyi atsa da takla da iyi atıyor yani. Abi bak şu bildirimleri nasıl kapatıyorsun? Yolu ezbere olmasam yani rastgele gideceğim. Aha. Arabayı çizik ella. Dağ taşa gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı değil. yüzde iki hasar. Arkadaşlar araçta en yüksek yüz kırk yediyi gördüm. Zaten girmem. Hunter'a girin falan girmenize gerek yok diyor da. Zaten girmeyeceğim. bir euro verdik devletimiz için. Yaşasın. Seni durun durun durun. Sağa çekip şuraya okuyacağım. Bakın yüz kırk sekiz yüz. Aa, bakın yüz. Normalde sağdan gidecektim. Bunu ben de biliyorum. Ama yüz elliyi göreceğimi anladığım için durmak istemedim. Bu arada yüz elliye basarmış. Onu da test edeceğiz. Hızlıca sağdan döneyim, basayım hatta. Çünkü en basılacak yer buradır. Huu. yüzde dört hasar. Aman ya Rabbi. Hızlıca bir basayım. Şöyle bir yokuş aşağı olsa sıkıntı olmaz da. Full yokuş yukarı çıkıyoruz işte arkadaşlar. Heh. Hızlı. Mesela bak biz buradan yokuş yukarı çıkacağız. Ama inmeyeceğiz arkadaşlar. Burada hız kaybet. Yo, indik. Ay ben şok. Bakın şu sağdan gitme yeri var ve ben oraya kullanacağım. Neden hız kaybedeyim? Hızlı. Bu arada arkadaşlar araç büyük ihtimalle yüz elliyi görüyor. Ben sadece bir türlü basamıyorum. Mesela ben buradan nasıl yüz elli ile döneyim? Dönermişim bu arada. Sakin. Araç relax. Alt tarafı doksanla basılacak yerde yüz elli ile gideceğiz. Tır çekil. Sakın önüme gelme tır. İşler bozuşur. Hadi şurada aşağı inme yok mu? Bir rampadan aşağı insek her şeyi göreceğiz. Kaç bastı. Yani taklatmayı bile göze alırım. Çünkü ben arabaların son hızını çok merak ediyorum. Ama sıkıntı değil. Relax.
Polise bile. Dayıko önüme geçmenin manası neydi yani? Yüzeyde hasar, sıkıntı değil. De yani önüme niye geçiyorsun? Sağdan gideceğiz. Birazdan yirmi euro ödeyebiliriz. Lafım biteydi be. Sağdan, sağdan. Ve karşınızda İstanbul Havalimanı. Tak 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 tak. Araçta iki türlü, onun adı nedir? Şanzıman seçimi var. Bir tanesi normal basık olan. Hiç basık olmayan daha doğrusu. Araç çok basık ben yaptım bu arada. O yüzden zaten bir yere normalde bile sürtüyor. Hızlıca buradan nereye gittiğimizi seçelim. Buradan ben şuraya gitmeyi tercih ediyorum. Hızlıca gidelim. Orası da İstanbul Havalimanı. Bir bölümde gitmiştik zaten. Sıkıntı mı değil, neden? Yeni bir güncelleme gelmediği için hep aynı yerler var böyle bilindik. Ya da bir yerde bir şey vardı arkadaşlar. İstoç. İstoç'u arayıp bulacağım. Ama İstoç gerçekten de var. Hatta dur ya. Ya da durma ya. Bas bas. Hızlı. Basıyoruz arkadaşlar şu an. Hiç durmayacağım. Yani çalışacağım. Ben burada var ya takla atarım. İçime sezzi atarım. Ama atmadım işte. Hadi araç. Böyle yerlerden yani nasıl diyeyim, aşarsın yani. Sağ tarafı bana salın. Hızlı. elliyi geçme diyor ama biz şu an yüz kırkız. Yani yüz otuz yediyiz ama boş verin, biz yüz kırk diyelim. Bakın olduk. Arkadaşlar a-, arabanın iç detayları çok harika. Dışı desen harikulade. Aha. Bizi köprü orada bekliyor. Köprü diyor gel diyor, ben sana muhtacım diyor. Tamam diyoruz biz de, hızlıca gidelim. Ne kadar normal değil mi? Durun. Şurada ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'nin ilk ekolojik köprüsü yazıyor. Değişik. Galiba şu an Avrupa kısmını geçeceğiz. Doğru biliyorsam. Asya mı yok? Avrupa, Avrupa. Garanti olarak Avrupa'ya geçiyoruz. Daha demin Asya kıtasındaydık. Şu an Avrupa kıtasına geçiyoruz.
Asya'ya gitmişiz arkadaşlar. Çok kötü oldu. Ama nasıl ya? Sıkıntı değil arkadaşlar. Mustang'e bak, Mustang'e. Kardeşim bizim araç daha iyi, bak bak bak. Senin böyle bir senin böyle bir farın var mı? Uzunları nasıl? Uzunları da mavi. Uzunları harika bir şey arkadaşlar. Onu fark ettim. Çekilin yoldan, bir bela geliyor vın vın. İleride sağda duracağım arkadaşlar. Neden buraya girdim hakkında gram bir fikrim yok. Ama girmek istedim işte. Aha. Normalde diğer sağdan geçecektim ama ben işte ilk sağdan gittim. Amacım ne bilmiyorum. Şuradan sola. Ama her türlü aynı yere geliyorum. Bu yüzden aa. Tamam arkadaşlar, şurada bitireyim videoyu. Aynen şu, şurada normal bir mecrada. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Galiba İstoç bura. Aha. Herkes anladı neden durduğumu. Bayan mı? Aynen. Abla. Durayım ben bir. Abla. Allah etmesin. Kaç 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 kaç. Polis abi. Polis abi beni içeriye alam onun adı. Bırakma. Aha. Şurada duralım arkadaşlar. Hüseyinli diyor. Yavuz Seyil, Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Şöyle de duralım. Kendinize bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.